Hatta arabesk kavramını biz bugün müziğe inhisar ettirip farklı bir anlamda kullanıyoruz biliyorsunuz. Fakat arabesk e, de, devingen olan, dinamik olanın yo, e, ürettiği bir, bir üslup olarak nitelendirilebilir. Bilhassa da e, mimaride çok daha belirgindir bu. Ama İslam geleneksel sanatlarının veya sanat birikiminin geleneğinin özünü oluşturan temel prensibin bu olduğunu söyleyebiliriz. Bu çünkü sürekli bir yenilenme imkanı da veriyor. Aslında Türk modernleşmesinin, tabii tarihe dönüp yeniden bir kader tenkidi haşa yapacak halimde değiliz ama şöyle bir öngörüde ya da dilekte bulunabiliriz. Bir spekülasyon yapabiliriz. Türk modernleşmesi belki bu temel oluş ilkesi üzerinden yürüseydi, kendi kendini yenileyerek devam ettirecek, yeniden kurabilecekti. Ama e, her şeyin bir ömrü var tabii. Medeniyetlerin de ömrü var ama İslam medeniyeti, Toynbee'nin belirlemesini hatırlayalım, ölmüş bir medeniyet değildir. İslam medeniyeti donmuş bir medeniyet değildir. Bediüzzaman Hazretleri'nin yapmaya çalıştığı bir bakıma budur. Durdurulmuş bir medeniyettir. Onu tekrar hareketlendiriyor. Nasıl hareketlendiriyor? Onu oluşturan o muazzam birikimin bazı temel yapı taşlarını yeniden hatırlatıyor. Yeniden yorumlayarak o muazzam birikimi hareketlendiriyor, tahrik ediyor. İslam medeniyeti yeniden hareketlenmiştir ve çok da mesafe almıştır. Yeniden İslam medeniyetinin dünyada kurulması, gürbüzleşmesi, gelişmesi ve bir gözyaşı ve kan şeyine boğulmuş olan dünyanın zalim patronajlığının da değişmesini sonuç verecek muazzam ve mükemmel bir istikbali, istikbalin parıltılarını görüyoruz, işaretlerini görüyoruz. Ee, en yüksek bir sada İslam'ın sadası olacaktır müjdesi yıllar önce en karanlık dönemde verilmiş. Bunun İslam medeniyetinin o tabiatında var olan kendi kendini sürekli yenileyebilme keyfiyeti belki Türk modernleşmesinin bir dönem ellerinin elinden tutabilecek bir şeydi. Belki Yahya Kemal'lerin de yapmaya çalıştığı buydu ama muvaffak olamadılar. Sadece geçmişin o birikimini bize birazcık hatırlatmakla yetindiler. Güzelliklerini hatırlatmakla yetindiler. Mesela Dede Efendi'nin Kainatı şiirinde Yahya Kemal tümüyle bunu yapıyor. Koca Mustafa Paşa da bu modernleşmenin patolojisi, yol açtığı patolojileri anlatıyor. Çok hüzünlü bir şekilde tasvir ediyor.